Bu çayı koğuştaki arkadaşlarımın yerine içtim. Sana bilmeden neler yaptım.
Geçti dedim ya. Geçti gitti.
Gidelim mi artık?
Vallahi gidelim. Annemler birazdan aramaya başlarlar. Al işte ev. Alo. Geliyoruz anneciğim. Tamam tamam. Boğaz'da bir çay içirdik abime.
Anacığım benim.
Acele etmeyin de e, bekliyoruz yani ona göre. Tamam. Boğaz'da çay içmişler.
İyi yapmışlar.
Ali Rıza?
Biz geldik.
Abi, abi.
Gelmediler daha.
Neden? Bir aksilik mi oldu yoksa?
Hayır hayır, şimdi konuştuk. Geze geze geliyorlarmış.
Ha, iyi o zaman. Ah, merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ayşe bizi bile görmedi.
Ondan değil ya.
Canım.
Hadi hadi. Gel buraya. Şevket gelene kadar bir öpücük de bana ver bakalım. Oh.
Oo, pek güzel hazırlanmışsınız Hayriye Hanım.
Yaptık bir şeyler.
Artık bize de birer kadeh rakı verirsin herhalde, değil mi?
Tabii babacığım.
Şöyle bütün çocuklarımla bir keyif yapayım.
Oh yap vallahi, hakkındır.
Ben bir duş alayım onlar gelene kadar.
Ayşe'cim sen de üzerini değiş. Hadi canım benim.
Tamam.
Efendim?
Hayriye teyzeciğim merhaba, ben Deniz.
Aa, Deniz yavrum. Nasılsın çocuğum?
Teşekkür ederim. Gözünüz aydın diyeyim.
Sağ ol evladım. Çok sağ ol.
Babaannem görüşmek istiyor sizinle.
Tabii tabii. Cevriye Hanım'a veriyor.
Çekilin başımdan, kalabalık etmeyin. Alo.
Aa, merhabalar efendim.
Size de merhaba efendim. Gözünüz aydınlar olsun efendim.
Ah, teşekkür ederim.
Sayılı gün çabuk geçti bak. Kavuştun oğluna.
Ya ya inşallah.
E Ali Rıza Bey de keyiften dört köşedir herhalde.
Hem de nasıl?
Ben de konuşacağım.
Hadi, hadi geçin odanıza. Hadi.
Allah bir daha göstermesin inşallah.
Dikkat et.
Ne oldu?
Bir durun be, bir durun be ya. Aa, rahat bırakın insanı. Kusura bakmayın, bizimkiler azdı yine.
Estağfurullah. Sağ olun aradığınız için.
Sizler sağ olun. E Ali Rıza Bey'e de selamlar, hürmetler. Bütün çocukları da öperim. Bizimkilere de selam.
Söylerim efendim.
Hadi iyi günler size. Ağzınızın tadı bozulmasın.
Amin, amin efendim. Size de iyi günler. Hoşça kalın.
Ne diyor?
Aman Cevriye Hanım'a fizik tedavi çok iyi gelmiş. Yumuşacık olmuş.
Biz onun adına Sadun diyoruz.
Efendim?
Yok bir şey.
Ah, iyi kırılmamış camı. Veletler. Hayır, önemli bir şey değil ama anı. Neden kırılsın dökülsün değil mi?
Tabii babaanneciğim.
Küçücük yüreğim yorgun, çaresiz, yalnız vurunca kapımı aşk her uyandığımda yoksun, yoksun. Ah.
Anne geldi. Geldi anne.
Tamam tamam yavaş.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Gözünüz aydın.
Sağ olun.
Gelsenize.
Sonra. Bitti işte. Evine döndü.
Geldiler.
Hah.
Geldiler kızım.
Oğlum.
Anacığım.
Abi.